Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte bedava efsanevi ajanlarımı açacağım. Öncelikle videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kardeşim Erdan'la yaptığım video çok güzel izlendi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Destekleriniz çok güzeldi. Burada arkadaşlar elli altmış bin coins biriktireceğim ki yarın göreceksiniz zaten. Muhtemelen pazartesi günü onun videosunu paylaşacağım. Yani bir gün içerisinde alacağım sezon pasta dahil. Sezon pastan alacağım üç bin yüz otuz var. Bakalım ne kadar kasabileceğim. Elimden geldiği kadar en fazlasını kasmaya çalışacağım. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle bir şeyden söyleyeyim. Ee, sizler videoya like attıkça ben sizlere daha fazla video atma şansı elde edeceğim. Belki akşam bir tane de total futbol videosu atarım. Çok da emin değilim arkadaşlar. Hadi bakalım videoya geçelim. Hızlı hızlı geçeceğiz ama öncesinde arkadaşlar tabii ki de buradan nadir olanı açacağım. Çünkü nadir bedava. Ondan sonra burada iki tane efsanevim var. Tabii bunları harcamayacağım şimdi. Ee, bunları ne zaman harcayacağımı da Allah bilir diyeyim abi. Şu an onları harcamayacağım. İlk başta burayla başlıyoruz. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Belki üç tane açtıktan sonra birer maç yaptıktan sonra başka bir şeyler de yapabilirim. Bilmiyorum. Ligden bir oyuncu gelir mi? Palmieri diye bir oyuncu geldi. Arkadaşlar bu hiç işime yaramayacak. Yani ne yaparsanız yapın işime bu oyuncu yaramayacak. O yüzden hiç bununla uğraşmayacağım. Hemen ilk ajanımı açacağım, ikiye açacağım, üçe açacağım. Son ikisi bir tane yıldız bile, yani bir tane online maç yaptıktan sonra açmayı düşünüyorum. Bakalım seksen artıdan bu sezonun ilk oyuncuları kim gelecek? Ben hemen notlarımı alacağım arkadaşlar. İşime yaramazsa tabii ki de bunları kullanmayacağız. Sizler de biliyorsunuz. Evet, Maignan'la geldi. seksen bir kaleci Maignan gelmiş oldu. Gerçekten yani verebileceği en kötüsünü verdi desem yeridir arkadaşlar. Çünkü ya bilemedim. Daha iyisini verebilirdi ki Perisic var. Başka kim var ki arkadaşlar? Çoğu oyuncuya zaten sahibim. Yani ekstradan ne verebilir diye düşünüyorum. Kadroma baktığım zaman hiç bende olmayan var mı? Takım kısmında yok. Yani neredeyse hepsine sahibim. Tabii arkadaşlar bu yeni sezon genlerinde bunlar kaça kadar yükselir bilmiyorum. De Bruyne e, serbest bırakmamız lazım normal şartlarda ama şu an o da elimizde dursun bakalım. Belki e, yeni oyuna gelenlerden biri gelir. Nkunku gibi, bilmiyorum. Tamamen attım şu an. Oo, çok görkemli bir giriş. Acayip görkemli bir giriş. Evet, Sergio Busquets geldi. Keşke görkemli olmasaydı. D M'den seksen bir Sergio Busquets ama lan bu sinek var ya beni sinir etti. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Şeyin alternatifi olarak kullanılabilir belki. Fakat çok yavaş abi. Acayip yavaş. Ee, yavaş olduğu için çok da kullanılacaktır diye zannetmiyorum. Ya bir gitsene ya. Şimdi Bukayo Saka mı? Sergio Busquets. Yani çok fazla efsane var galiba. Casemiro. Oo, çok iyi. seksen iki Casemiro. Ya bu D M'ler çok yavaş arkadaşlar ama muhtemelen Casemiro için deneyebiliriz. Hemen bir tane online maçtan sonra arkadaşlar diğer iki ajanımızı açacağız. Videoya like atmadıysanız arkadaşlar like atmayı da unutmuyorsunuz. Tekrardan söyleyeyim. Ne kadar fazla like gelirse videolarımızın izlenmesi o kadar yüksek olur. Discord adresimi açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar linkini. Bugün ise Arjantin e, Arjantin-Fransa finali var. Sizce kim kazanır? Lütfen yorumlar kısmına da bırakmayı unutmayınız. Hemen ofansife geçip defans arkası bir topla ilk golümü atacağım mı? Hayır. Doherty. Son maçların hepsini kazanmış. Umarım biz de e, ona o sürprizi yaparız. Şimdi Haaland. Çok güzel yere diyecektim ama arkadaşlar yani koşu yolunu o kadar kötü tahmin ettim ki Morro. Top rahat şekilde bize gelir. Evet güzel Fabinho. Uzaktan şuttan çok fazla gol oluyor ama De Bruyne onlardan biri mi? Kevin De Bruyne yandan dışarıda. Belki çubuğu ayarlayabilsek çok güzel olacak. Bu arada şansıma son beş maçını kazanan bir rakip geldi. Yani bu rakip bize biraz e, oyunda kalabilir yani diş geçirebilir. Diş geçirebilir demeyeyim de oyunda kalmada e, ısrarcı olabilir. Fernandes. Koulibaly. Şimdi Muhammed Salah. Salah'tan Kevin De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Kevin De Bruyne kaleci. Daha sert vurmam lazım abi. Daha fazlasını vurmam lazım. Çünkü bu rakip dediğim gibi e, kalacak gibi. Ki ben zaten alt liglere kasma amacımı biliyorsunuz. E, bu sezon sezon pası aldığım için yani mümkün mertebe oradan kasabildiğim kadar kasmaya çalışıyorum. Fernandes. Burke. Abi bakar mısın Firmino? Koulibaly son anda. İnanın son anda. Ki ofansif oynamama rağmen <clears throat> şu an hiç de e, beklentiyle karşılamıyorum. Çok güzel yere Muhammed Salah, bence gol geldi. Salah, Salah. Abi şaka gibi ya. Adam e, penaltıya da sebebiyet verebilirdi. Onu yapmadı. Yani en azından top öyle kaydı diyelim. Sonuç elde edemedik. Çok ilginç. E, rakip dirayetli bu arada. Gerçekten dirayetli oynuyor. E, muhtemelen o da bu galibiyeti çok istiyor. Arkadaşlar işte iyi kadrolarınız da olsa size denk gelen rakibin sahada kalma süresi çok önemli. Yani her şey sizin istediğiniz gibi tabii ki de gitmiyor. Bak işte görüyorsunuz. Şans da yok arkadaşlar. İnanın şans da yok. Evet ilk golümüzü attık. İlk golümüzü attık ki atmamız gerekiyordu. Umarım iki üçü de ard arda atarız. Ki Salah'ın geri bu sene ne değişti onu da bilmiyorum çok. Ee, şu an iki adet oyuncu çıkardık ve en yüksekten Casemiro. Casemiro Casemiro kalabilir ya. Bunu da ankette sunarım arkadaşlar sizlere. Olmazsa. Şimdi Erling Haaland ilk yarıda bitti bir sıfır. Hemen hızlı şekilde iki üçü atmam lazım ki umarım atabilirim. Hadi abi. Hadi Jorge Jesus. Jorge Jesus. Ee, seksen bir Maignan. seksen ya ikisi de mi seksen bir? seksen bir Busquets ve seksen iki Casemiro. Doherty. Zokuru. Top evet. Burke. İyi deneme ama Aşraf Hakimi. Hakimi de gerçekten iyi bir oynuyor. Defans arkasında Salah'ın koşuşu çok güzeldi. Muhammed Salah.
iki sıfır. Yani güzel bir gol attık. Uzun top. Ay uzun top aslında normalde çok denenmez ama maalesef e, oyunda böyle bir bug gibi bir şey var. Ama tabii ki de rakiplerinizi yıldırmak istiyorsanız özellikle de alt liglerde e, oyuncuları yavaş olduğu için e, çok rahat şekilde goller bulabiliyorsunuz. Tabii arkadaşlar amacımız hızlı şekilde üst liglere tırmanıp tekrardan küme düşmek. E, temel sebebini biliyorsunuz. Ne kadar çok X P kasmak o kadar çok sezon pas almışsanız o kadar kar diyelim. Tom Pierce, Aşraf Hakim üçü de yerse bence çıkar bu. Motok çok kötü kullandı ki Motok uzun boylu bir oyuncu. Sanırsam yanlışım yoksa bir doksan bir boyu var Motok'un. Virgil van Dijk tamam güzel yere. Aşraf Hakimi. Ondan Lionel Messi. Messi. Evet. Messi çok rahat şekilde ilerliyor. Oyuncu gerçekten çok hızlı. Arka direk boş. Muhammed Salah üç. üç sıfır. Rakip kalır mı gider mi? Muhtemelen kalacak. Abi sinek gitsene ya. Ne derdim var benle. Valla bak sürekli etrafında dolaşıyor. Allah'ım yarabbim bu mevsimde bir de. Kante değişikliğini de yapalım. Kevin De Bruyne'ye veda. Ondan da değişiklikler gelecek muhtemelen. Evet, N'Golo Kante. Güzel yere gönderdi. Çapraz bir top. Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi. Erling Braut Haaland. Yani deneme o kadar güzeldi ki sonuç alamadı. Son iki efsaneyi çok merak ediyorum. Acaba kimlerden verecek? E, yüksek genli oyuncu da kaldı mı? Gerçekten bilmiyorum. Hani belki kalmış da olabilir ama bu konuda çok bilgim yok. E, Alba. Tamam. Bir daha bize gelir mi? Gelmedi. Burke. Messi çok güzel. Haaland defans arkası. Salah'a gelmedi. Şunu sağa alayım arkadaşlar. Yanlış ekran durdurma kaydına basarım, bir şeyler olur falan da fistan. Tamam güzel. Hayır, son değişikliklerimi yapayım. Raheem Sterling. Artık işte alabileceğim oyuncular Ronaldo. İki tane değişikliğimi daha yaptım. Artık finish'e vereceğiz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar, yani insanlar bazen soruyor niye üstlüklerde oynamıyorsun diye. İşte sebebini biliyorsunuz. Ne kadar çok X P o kadar çok bize kar diyelim. <clears throat> Top bizde, seksen sekiz dakika geride kaldı. Son iki efsaneyi merak ediyorum acaba ne verecek diye. Topumuzu indirdik. Ee, Loris mi? Kim bu? Abi niye dikmedi anlamadım. Yani çok tuhaf. Orada durdu. İnanın orada neden durduğunu da anlamadım. Kaleci yuh, inanılmaz. Bir an için gol sandım bu arada Morro. Evet. Maç bitmek üzere. Sterling, Morro. Evet, üç birlik bir skor elde etmiş olduk arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Ama şimdi efsanevi. Efsanevileri merak ediyorum. Umarım beklentilerimizi karşılayan iki adet efsaneyi bulabiliriz. Hadi bakalım. <clears throat> Şampiyonlarda zaten on dördüncü ligde şampiyonluk için on beş elmas veriyor. Çok fazla vermiyor. Burada yetmiş kazanıyoruz. yüz elli. Ben burayı en az iki yüz elli bini tamamlayacağım ama bakalım, umarım başarabilirim. Bak son var. Sonun gelme şansı vardı. Ama alamıyoruz. İlginç. Hadi bakalım. Yani son defans gelecek diye tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla defans yok. Uuu, Jude Bellingham. Gayet güzel. Ki kullanabileceğim gençlerden bir tanesi bir Jadon Sancho eğer seksen gen falansa ya da Bukayo Saka tercihen kullanılabilirdi ama buradan ise Diego Jota. Arkadaşlar Jota'yı kullanmayacağım, net bir şekilde söyleyeyim. Böyle karizmatik karizmatik kafasını salladığına bakmayın. Ben Jota'yı kullanmayacağım hiçbir şekilde. Kondisyon yapacağım. Jude Bellingham'ı kullanırım. D M'lerden e, Busquets mi acaba Casemiro mu? Arkadaşlar Maignan gitsin. Çünkü gitmesi gerekiyor. Muhtemelen buradan da Busquets'e veda edeceğim. Yani bunun kıyaslamasını size sorayım. E, Busquets mi Casemiro mu, hangi kartı kalacağına sizler karar veriniz. Başka satılabilecek oyuncum var mı? Bakıyorum. Icardi kalsın. E, kullanıyorum. C M'de Hakan yani kısmen İlkay. Yani İlkay'ı çok kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla oyuncum var. O yüzden ben İlkay'a da galiba veda edeceğim. Kondisyon kısmından İlkay da gitsin. D M'lerde üç tane alternatifim oldu bu arada. C M'lerde gayet güzel. Ee, Lucas Hernandez var. Kalabilir şu an için. Fabinho, Kante ve Casemiro. Tabii dört tane var ama bunlar muhtemelen değişmeli oynar. Van Dijk, Koulibaly, C M'ler bence gayet güzel. C F güzel, R V güzel, Haaland güzel. Bence kadro on numara beş yıldız. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki bir D L S yirmi üç videosuna kadar kendinize çok çok iyi bakın.